William Parcher. Büyük kardeş. Hizmetinizde.
Savunma Bakanlığı için ne yapabilirim? Zam mı yapacaksınız?
Biraz yürüyelim mi? Pentagon'da çok etkileyiciydiniz.
Evet, öyleydi.
Oppenheimer şöyle derdi, dahiler soruyu görmeden cevabı görür.
Onu tanır mıydınız?
Projesi benim denetimim altındaydı.
Hangi proje? Şu proje.
O kadar basit değil.
Ama savaşı bitirdiniz.
Bir anda yüz elli binden fazla insanı yakıp kül ettik.
Büyük başarıların bedeli vardır Bay Parcher.
Yorum yapmak, olayı sadece kenardan izleyenlerin lüksüdür Bay Nash.